Evet arkadaşlar, şimdi de metrik 30 x 3,5 standart vidamızı %25 diş yüksekliğinin %25'i bir toleransla tornalama işlemi yapıp daha sonra vidamızı çekeceğiz. Vidamızın toplam diş yüksekliği 4 erkek vida için 4.29, dişi vida için 373.79. Erkek vidamızın hesaplamaları burada. Vereceğimiz paso miktarlar burada. Birinci paso 1.30, 1.90, 2.35, 2.80, 3.20, 3.65, 4, 4.30 şeklinde, son pasolar 4.30 şeklinde verip vidamızı tamamlayacağız. Evet, bakalım nasıl olacak. Dış tornalama çapımız vida yüksekliğine bağlı olarak, verdiğimiz toleransa bağlı olarak 29.1 mm. Ama çapı 30, tornalama çapı 29.1. Vidanın şişmesi ve somunun rahat oturması, rahat çalışması ve işimizin hızlı bitmesi için bu şekilde bir program yaptık. Öğrencilerimize faydalı olabilmek için. Evet, daha önce açmış olduğumuz metrik 30 x 3,5 standart vidamız. Evet, istenirse son pasolarda da dişin tam istenilen şekle gelip gelmediğini kontrol edebiliriz istediğimiz herhangi bir pasoda. Evet, şimdi parçamızı işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, iş parçamızı 29.1 mm'ye tornaladık. Burada boşluk payı bıraktık. En son vida çarpmasın diye. Ve tamburumuzu sıfırladık. Diş yüksekliğimiz fazla diye, dişlerimiz fazla diye HSS kalemle açacağız, vida kalemiyle. Hem vida kalemi hem de normal tornala eğitim amaçlı tornalama kalemi olarak kullanıyoruz. Evet, mikrometrik tamburumuzu sıfırladık. Paso miktarlarını hesaplamaya gerek kalmadan direkt talaşlarımızı vereceğiz. İlk talaşımızı makinamız sıfırdayken vereceğiz. İnce bir talaş kalıyor. O bizim adımımızı doğru ayarlayıp ayarlamadığımızı kontrol etmemize yardımcı oluyor. Evet, makasımızı kavrattık. Makasımızı kavratmadan önce tezgahımızın hızını kontrol ediyoruz. Arabamız uzaktayken. Çünkü meydana gelebilecek herhangi bir kaza maddi ve manevi sıkıntılara sebep olabilir. Küçük bir hatırlatma daha yapalım. Öğrencilerimize vida açtırırken ben genelde bu kolun başında duruyorum. Herhangi bir aksaklık olduğu zaman hemen kolumuzu çektiğimiz zaman derhal makas devreden çıkıyor. Buradaki tezgahın mili devreden çıkıyor. Tezgahın evet, arabamızın aynaya çarpma ihtimali ortadan kalkıyor. Emniyet amaçlı bu şekilde öğrencilerimize güvenli bir şekilde vida açtırabiliriz. Evet, uygulamalı olarak göstermek istiyorum.
Evet, kolumuzu orta pozisyon aldığımız zaman araba devreden çıkıyor. Diğer türlü tornamızı durdurmak neredeyse imkansız. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek amacıyla öğretmen arkadaşlarımıza o şekilde bir güvenlik önlemlerini tavsiye ederim. Evet, tamburumuz sıfırda başlayalım. Evet, istediğimiz izi burada verdi. 3,5 milimetrelik adımı daha önce açmıştım. Kontrol ediyorum. Evet, size de bu şekilde göstermiş olayım. Evet, biraz kesme yağı döktüm. Söylediğim gibi sıfırlarken kalemimizi iş parçasına dokundurduğumuz için orada %510'luk bir talaş oluyor. O sıfırdan geçtiğimiz zaman vidamızın ayarların tam olup olmadığını kontrol etmiş oluyoruz. Evet, öğrencilerimiz için özellikle tekrarlı ve detaylı anlatmaya çalışıyorum. Evet, şimdi birinci pasomuz 1.30. Devrimizde şu anda 250. Evet, 1.30'luk pasomuz tamam. 1.95. 2.35. 2.80. Evet, ara sıra az bir kesme yağı kullanırsak iyi olur. 3.20. 3.65.
4-10. Evet, ara sıra. İstersek aynı şeyi tekrar edebiliriz. Aynı pasoyu. 4-10 tekrar edeceğim. Evet. 4.30. Finish pasoyu 2-3 kere tekrar ediyorum. Evet, kontrolümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, kontrolümüzü yapalım. Evet, vidamızın açılmış olduğunu gördük. Vidamızın üstünde hafiften çapaklar var. Olmazsa o çapakları eğile alabiliriz. Üçgene eğile. Evet arkadaşlar, vidamızı başarılı bir şekilde açtık. Vidamız sonuna kadar az bir boşluk kalıyor. Sonuna kadar gitmiyor. Evet, normalde buradaki boşluğa geçmesi lazım. %5, %10'luk bir tolerans kalıyor. O da vidamız kalemiz çarpmasın diye sonuna doğru çektiğimiz için orada bir boşluk kalıyor. Evet, yaptığımız programı kullanmak isteyen arkadaşlar videonun altında link var. Belge havuzu, onun içerisinde indirebilirler. Dosyamızın ismi İmalat İçin Vida Hesaplamaları. Yaptığımız programı test etmek için açtığımız vida örnekleri metrik 30 x 3,5, metrik 24 x 3, metrik 20 x 2,5, metrik 12 x 1,75. Arka tarafında bunu daha önce açmıştık ama olsun. Metrik 30 x 2 vidalarımız var. Bu şekilde söylediğim gibi güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum. Evet, bunların somunlar için de ayrı bir video kısmet olursa çekme niyetim var. Aynı programda aynı programın kullanımını göstermek için. Çünkü aynı programda o da var. Evet, dişi vidanın delik çapı kaç milimetre olacak ve verilecek paso miktarları da program içerisinde o da var. Evet, kısmet olursa inşallah onunla da çekeceğiz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.